Özü güzel, yüzü güzel, kalbi güzel dostum. Merhaba, nasılsın? İyisin. Çok sevindim işte buna. Ben mi? Elhamdülillah, ben de iyiyim. Merak mı ediyorsun? Neyi? Hangi masal var şimdi sırada? Tamam, tamam. Peki hemen söylüyorum. Kızgın Küçük Kurbağa. Kurbağa kızar mıymış? E kızmış işte. Bilmiyorum artık neye kızmış. İstersen masalımızı dinleyelim. Neye kızmış seninle birlikte öğrenelim. Harika. Peki o zaman hemen masalımıza başlayalım.
Hey küçük kurbağa, bakar mısın?
Dedi ayı Kapi.
Bakamam,
Dedi küçük kurbağa.
Neden bakacakmışım? Bakmıyorum işte.
Ayı Kapi kurbağanın sesinden kızgın olduğunu anladı. Kurbağacık da kendi kendine söylenmeye başladı.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa. Küçük olabilirim belki ama benim de yapabileceğim çok güzel şeyler var bu ormanda.
Elbette var, dedi ayı Kapi.
Varsa neden arkadaşlarım kampa götürmediler beni? Tavşan, kedi, baykuş hepsi gitti. Küçük olduğum için almadılar beni yanlarına.
Kurbağa arkadaşlarına kızgındı. Haklıydı da. Bir taraftan kızıyor, bir taraftan da söylenmeye devam ediyordu.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğum nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Bak gördün mü? Ah, ne kadar küçük olduğuma dair bir şarkı bile var bu ormanda.
İyi ya işte, dedi Kapi. Bu ormanda senden başka kimin böyle meşhur bir şarkısı var ki? Kurbağa kızgın kızgın baktı Kapi'ye.
Ah, benden başka kimsenin yok. Çünkü ben küçüğüm, anladın mı? İşe yaramazın tekiyim.
İşe yaramadığını kim söyledi? Aslında bizim de tam senin gibi küçük bir kurbağaya ihtiyacımız var. Kurbağa patlak gözlerini iyice açtı. Şaşırmıştı.
Oo, nasıl yani? Şimdi senin gibi kocaman bir ayı benden yardım mı istiyor? Hı?
Tabii, neden olmasın? Az ileride arkadaşlarımla top oynuyorduk. Topumuz ilerideki bataklığa düştü. Oyunumuz da yarım kaldı. Bize yardım eder misin? Lütfen. Kurbağacık düşündü. Onun için bataklıktaki topu bulup getirmek çok kolaydı.
Aa, benim için çok kolay bu.
Senin için kolay ama bizim için ne kadar zor bir bilsen, dedi ayı Kapi. Kurbağacık gülümsedi.
<laughs> Sen bataklığın yerini göster yeter.
Kurbağa topu kolayca bulup getirdi. Kapi de arkadaşları da bu işe pek sevindiler.
İyi ki bu kadar küçük yaratılmışsın. Evet, iyi ki sen bu kadar küçük yaratılmışsın. Sana çok teşekkür ederiz.
Sana çok teşekkür ederim sevgili arkadaşım. Kurbağa da sevindi bu işe. Küçüktü ve önemliydi,
Bizimle top oynamak ister misin?
dediler.
<laughs> Senin gibi küçük bir kurbağaya ihtiyacımız var. Bizimle oynamak ister misin? Hızıma yetişebilir misiniz acaba? Bilemiyorum.
Dedi küçük kurbağa. Döneriz, dedi Kapi. Hadi bakalım. Ormana yeni dostların neşeli sesleri yayılmaya başlamıştı bile. Evet, geldik bir masalımızın daha sonuna. Bu masalı da senin için ben yazdım. İnşallah sevmişsindir sevgili güzel gül yüzlü arkadaşım. Etrafımızda gördüğümüz ne varsa çok mükemmel bir düzenin bir parçası güzel dostum. O yüzden gördüğümüz her şey büyük ya da küçük demeden çok ama çok önemli. Tıpkı senin gibi. Ne yapıyoruz? Şimdilik hoşça kal diyoruz ama en kısa zamanda tekrar buluşup görüşünceye dek hoşça kal diyoruz. Peki o zaman sana çok güzel, aydınlık ve harika bir gelecek diliyorum. Tekrar görüşene kadar hoşça kal.